kırk bir yaşındasınız. Doğru mudur?
Doğumda kırk iki olacağım inşallah.
Kaç yaşınızdasınız hanımefendi?
kırk bir. kırk bir yaşındayım, evet.
Şeker hastasınız aynı zamanda.
Ee, yani iki hamileliğimde yükseldi şekerim. Ee, yani şeker hastası demeyelim de.
Açlık yüz kırk altı. Tokluk iki yüz elli sekiz. H G A oranı kaç biliyor musunuz? Yüzde on bir. Siz bildiğiniz şeker hastasısınız hanımefendi. İlaç kullanıyor musunuz?
Yok. Ee, daha önce hiç bu kadar yükselmemişti çünkü.
Yükselmez tabii. kırk bir yaşında hamile kalırsanız olacağı bu. Peki, bebeği aldırmayı hiç düşündünüz mü?
Yok. Hayır.
Ama sizin durumunuzdaki bir için çok riskli bu. İki tane çocuğunuz var zaten. Bence bunu bir düşünün.
Size ne? Size ne doktor bey? Sizin işiniz tanı koymak.
Babamın pijamasına benzetmiştim o odadaki duvar kağıdını.
Öneride bulunmak değil, öğüt vermek.
İkisi de dikine mavi çizgili. Öfkeden babamın pijamasını yırtmışlığı vardı annemin. Biraz daha kalsaydık bence o odadaki duvar kağıdı da aynı akıbeti paylaşacaktı. İki seçenek vardı. Ya mavi çizgileri sevmiyordu annem ya da babamı.
Hasan aç şu kapıyı.
Anne, çok acıktım ben.
Oğlum tamam, gidip yiyeceğiz birazdan. Hasan aç diyorum şu kapıyı. Niye açmıyorsun? Hasan aç şu kapıyı dedim sana, aç.
Zuhal abla.
Nerede bu?
Şantiyeye kadar gitti. yirmi dakikaya gelecek. İstiyorsan gel çay ısmarlayayım.
Ya bırak ne şantiyesi. Nerede bu?
Abla vallahi şantiyeye gitti. Sorun olursa saat üçe kadar geleceğimi söyle dedi.
Hasan aç şu kapıyı. Bak giderim polisi ararım. Kocam içeride kendini vuruyor derim. Aç şu kapıyı.
Anne, yapma ne olur. Eve gidelim.
Oğlum bir şey yok. Git sen Yılmaz abin de oralet iç. Hadi anneciğim. Hasan aç şu kapıyı.
Hasan aç şu kapıyı, rezil olduk bak çocuklar korkuyor. Aç şu kapıyı.
Zuhal, hoş geldin.
Niye açmıyorsun kapıyı?
Duymadım, telefonla konuş.
Nasıl duymadın? Dan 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 vuruyorum deminden beri kapıya.
Bu içeride çalmıyor bu zil. Ee,
Bana bak Hasan. Ben bu zildeki kuşu hususi seçtim. Ta ulustan duyuluyor. Sen nasıl duymuyorsun?
İçerisi çalışmıyor hoparlör.
Yaptır o zaman.
Yaptıracağım, haklısın, haklısın. Ee, hadi yemeğe gidelim mi?
Hayır, yemek falan istemiyorum ben. Ne yemeği şimdi?
Aşağıda çok güzel bir İskenderci açıldı. Hem şöbiyet de yeriz ha.
Anne ne olur. Anne. İskender, İskender, İskender,
Başlatma İskender'ine, şöbiyetine.
Zuhal, Zuhal.
İskender.
Babam sıkıştıkça yalan söyler, yalan söyledikçe sıkışırdı.
Çocuklar hadi aç mısınız?
otuz yıl boyunca ehliyetsiz araba kullanmıştı örneğin. Sınava girip ehliyet almaktansa polise yakalanmamak için her akşam eve ara yollardan gelir, kendi hayatını da bizimkini de sonu olmayan bir saklambaca çevirirdi. Hayatı oyun sanan, parkta unutulmuş bir çocuk gibiydi. Bir türlü büyümüyor ama etrafındakileri yaşlandırıyor, dert sahibi yapıyordu. Utanç bize kimden miras kalmıştı? Annemden mi yoksa babamdan mı? Faili babam da aslında ama ne hikmetse silah yine annemin elinde kalmıştı. Benim annem
Hasan! Nereye götürüyorsun çocuklarımı?
Ankara'ydı. Denizi yoktu, boğazı yoktu ama direnişti, mücadeleydi annem. Benim için çok güzeldi. Babam gibi bir İstanbullu içinse denizi olmayan, gri, sıkıcı bir memur şehriydi. Başkası olsa Allah belanı versin diye bağırırdı kocasının ardından. Ama onun bir kafes kuşu gibi çırpınıp duran kalbinde özgürlüğün tek bir adı vardı.
E oğlum hadi açız dediniz yesenize.
Baba, tüm kadınlar niye sana bakıyor hep?
Kim bakıyor oğlum? Kimse bakmıyor.
Onu demiyorum. Hep yanında kadınlar var. Sen çirkin bir adamsın. Niye beğeniyorlar seni?
Çirkin miyim lan ben?
Çirkinsin baba. Kimse bakmasın sana.
Aa, İskenderciğe mi geldiniz? Aile saadeti. Ne güzel. Güzel mi oğlum İskender? Ha? Söyleyeyim o zaman ben de bir tane. Ha? Bir tane. Pardon, bakar mısın? Bir İskender alabilir miyim ben de? Teşekkür ederim. Ben dün gece bir rüya gördüm Hasan. Babamın kucağında bebek. Doğur kızım bu bebeği diyordu. Doğur. Sizi toparlayacak bu bebek diyorlar. Senin ne düşündüğün benim umurumda değil. Ben aldırmayacağım bu bebeği. Ne annem ya? Çok acıktım, benimki gelene kadar biraz alıyorum senden. Tatlı da yer miyiz? Tatlı da yer miyiz? Tamam. Bak.
Pardon, dört şöbiyet alabilir miyiz?
Üç. Sen yemeyeceksin. Eve gidince ayrıca konuşacağız seninle.
O an annemin gözündeki yaş bir kayaya dönüşmüştü. Ama akmadı. İncecik kirpikleri o koca kayayı yüklenmiş cılız bir çocuğun titreyen dizleri gibiydi. Gücü yetmese de inatla tutuyordu. Anneydi işte. Nasıl yapıyordu bilmiyorum. Ama her şeye gücü yetiyordu.